Evet sevgili Kanal Bayburt 69. Biz bize yakışanı yapalım dedik. İnsanlara örnek olalım. Bayburtlar gibi herkes birbirine küsüyorlar ya. Bizim de Murat Bey'le bir küçük ufak bir aramızda şey olmuştu. Dedik ki bize yakışmaz. Kazakistan'dan gelen misafirlerimize Murat kardeşimi ziyarete geldim. Ama sonunda şükür. 2 sene sonra bizi evine kabul etti. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Murat'ım <laughs> bayramın kutlu olsun.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Allah.
Misafirleri de var. Hoş gelmişler hepsi.
Hoş bulduk.
Şeref vermişler. Bir tane de Kazak balası var. Gelmiş amcasının kucağına oturmuş.
Bak Botan'ın Bayburt'u biliyor musun Botan'ın?
Biliyorum Bayburt, Erzurum'a gittim. Bayburt ve Elmalıköy'e kadar gittim. Bütün Bayburt kanalına selamlar. Bayramlarınız mübarek olsun.
Kızım Kazakistan'da Bayburt'u ben nasıl tanıtıyorum? Türkiye'yi nasıl tanıtıyorum?
Türkiye ve Kazakistan arasındaki bir köprü gibi diyebiliriz. Zaten sizi herkes biliyor yani.
Давайте зевать.
Her zaman yani herkesi güzel güzel ağırlayan, her yere götüren, yani Türkiye'yi tanıtan Bayburt'a, yani Bayburt'ta gitmediğimiz yer yok.
Bayburt'u?
Her yere gittik. Allah'a şükür, sağ olsun. Yani Eyüp'ün çok bizim için çok kıymetli birisi. Başka ne diyeyim yani <laughs> bir şey diyemiyorum.
Kızım onu
Bayburt Kanal 69'a selamlar diyelim.
Başınıza aha.
Bayburt Kanal 69'a selamlar diyelim.
Bayburt Kanal, söyle kızım, Bayburt Kanal 69'a selamlar.
Bayburt Kanal 69'a çok selamlar.